Evet değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu videomuzda size bazı muska modellerini göstereceğim. Muska derken muska sadece e, tabir olarak böyle, yani celp, vekf, ayrıca işte bu Süryani, papaz, buna benzer dediğimiz olayların aslında bir açılımının nasıl olduğunu size birazcık göstermek için böyle bir video çekelim dedik. Elimde birkaç tane örnek var. Şöyle bir sabitleyeyim kamerayı. Şimdi şurada arkadaşlar aslında bu son günlerde hazırladığım düzeneklerden bir tanesi. Zaten bunları nasıl düzenlediğimi geçmişteki videolara bakarak da görebilirsiniz. Görmüşsünüzdür eminim. Şimdi şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, burada aslında bir bahsettiğimiz bir e, celp olayı var. Buradaki celpteki karşı taraftaki kişinin düşünmesi, yönlenmesi için hazırladığımız bir düzenek aslında. Burada aslında baktığımız zaman genelde Arapça ve belli e, Davut Yıldızı ve buna benzer figürlerle kullandığım bir sistem. Buradaki kastımız celp. Yani celpteki kastımız davet etmek, çağırmak, aklına getirmek, sevdiğimiz kişinin bizi düşünmesi ve yönlenmesi için yapılan bir metot. Biz buna vekif de diyebiliriz, celp de diyebiliriz. Daha ağırından bahsedebiliriz. Daha ağırı bağlama dediğimiz olay. Onunla ilgili video da var zaten. Onu da önceki videolarda görebilirsiniz. Sadece bir kağıt parçasına yazılan bir düzenek değil. Bunun dışında önceden de gösterdik. Bitkiler ve otlarla da yaptığımız bir işlem düzeneği var. Ve bu ona bir örnek arkadaşlar. Şimdi bunu da dikkat ederseniz yine buna benzer bir durum var. Ve burada bahsettiğimiz gibi bin dokuz yüz seksen birli olan bir arkadaşımız için yapmışız. Ve burada ona birazcık eski Latin ve Kirik alfabesinden bazı karakterler kullanarak düzenlemişiz. Ayrıca İbranice semboller de var. Bu birazcık daha güncel. O biraz, biraz önce gördüğünüz biraz daha eski model. Bu biraz daha yenilenmiş hali diyebilirim. Arkadaşlar burada aslında bir nevi amaç evlilik, kısmet ve buna benzer konular için daha çok uygun olan tarif bu. Hani ben birini seviyorum, ilişkimiz de öyle ya da böyle devam ediyor. Eşi sonundan bir sorun çalabilir miyiz? Ya da sonuna kadar gitsin. Yani bu devam eden bir ilişki için aslında en ideal bir görüntü bu. Bu ilk gösterdiğimse biraz e, zor bir aşk muhabbetiyle ilgili bahsettiğimiz olay. Buradaki ise şu an hayatımızda ya da işte şöyle de diyebiliriz ya, eşimle ilgili problemlerim, sorunlarım var. Başka, hani benle hayatımda ama hayatımda değil gibi. Veya başka bir sebep, başka bir kadın var. Beni de bırakmıyor ama başkası var, onunla da devam ediyor. Burada sadece benim eşim olduğu için bana dönmeli ve zaten şu an hayatımda durumu ile ilgili bir sorundan bahsediyorsak böyle bir düzenek hazırlayabilirim. Ee, ve bununla ilgili bir çalışmamız var. İşte bu çalışmalardan bir tanesi de bu gördüğünüz görüntü arkadaşlar. Biraz daha ağır olanlara geçelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz aslında bir Ee, bizim yaptığımız iki tane var. Size şunu da göstereyim aslında göstermişken. Genelde İbranice kullandığımız Kabala'nın bazı metotları var. Bu metotlardan bir tanesi. Burada aslında belli günlerde, belli saatlerde parça parça yapılarak düzenlenen bir şey. Hani bir iki saat ya da üç saat bunu kurgulayıp planlamıyoruz. İşte belli bir saat, belli bir saat, belli gün, gece saati, gündüz saati ve bunun birbirine bağlantılı olan e, isimlere veya karakterlere verdiğimiz değerlerle ilgili bir düzenek bu. Bu Kabala dediğimiz olay da e, insandaki etkileşimin en riskli, en tehlikeli işlerin yapıldığı düzenekler de bu tarz modellerdir arkadaşlar. Burada genelde farklı bir olay için bahsediyoruz. İşte koptuk, ayrıldık. Burada bazı karakterlerimiz aslında Aramice, hani Süryani diline yakın bir karakterlerin oluşturduğu bir olay. Ve bu da e, bir arkadaşımız için planladığımız, hazırladığımız bir düzenek. Şimdi bunlar kesinlikle oluyor mu? Oluyor mu yoksa boş mu? Arkadaşlar olan da var, olmayan da var. Olanlar için e, mucizevi gibi bir şey oluyor. Olmayanlar için de art niyetli bir insan sıfatı yiyorsunuz. Ben şunları söylüyorum. Bunları yaparken arkadaşlar size üç güne, beş güne e, kesin gelecek. Ama üç bin lira, beş bin lira, on bin lira paranızı alırım tarzındaki insanlardan lütfen uzak durun. Size tavsiyem budur. Tabii sizin kararınız, kendi fikriniz. Ama buradaki insanların e, maalesef çok iyi niyetli olduğunu düşünmüyorum ben. Ve bundan dolayı da benimle bağlantı kuran insanlar maalesef en az bir iki kişi tarafından böyle mağdur edilip bana yönlenen insanlar. Bu sebepten sizden ricam bu işleri yaptırırken o an belki duygusal anlamda çok büyük bir sıkıntıda, büyük problem içindesinizdir. Hani denize düşen yılana sarılır mantığıyla yani ne olursa yaptıracağım. Bunları düşünmeyin. Birazcık daha güçlü, biraz daha gerçekçi davranmak lazım. Bir insan size üç güne, beş güne, on güne kadar kesin dönüyor cümlesini kuruyorsa buna inanmayın. Şimdi ben bunun başarının istatistiğini tutuyorum. Yani olanlar, olmayanlar yüzde yetmişe yakın başarı oranım var. E olan da var, olmayan da var. Bu işler mistik olaylar. Görünmeyen bir enerji. Peki buradaki asıl dayanak konu başlığı şu arkadaşlar. Şimdi bizim yaşadığımız dünya bir evren değil mi? Bu evrende her e, bahsettiğimiz, her konuştuğumuz kelime belki dünyadaki ya da uzay boşluğunda devam ediyor ve bu ses doğru kullanılırsa veya doğru hareket ettirilirse sevdiğimiz kişiye yönlenebilir mi? Bence yönlenebilir. Hani buradaki mantık bu.
Şunu söylemek istiyorum. Yani sevdiğim bana dönsün. Benden başkasını gözü görmesin. Benle şöyle olsun. Tarzı durumlar için bizim karşı cinsi, karşı taraftaki kişiye sürekli sizi düşünmesini sağlayabileceğimiz bir olay sağlamak gerekiyor. Yani şu, işte atıyorum benim adım Fatih, Ayşe'yi seviyor, Ayşe ile bağlantısı yok, Ayşe'nin tekrar hayatına girmesini istiyor. Bizim burada yapmamız gereken nedir? Ayşe'nin sürekli Fatih'i düşünmesini sağlamak. Bu sağlama olayını birazcık daha sağlam bir şekilde yaparsak, Ayşe sürekli düşünerek kafasında Fatih'le bir geçmişi varsa tabii, geçmişi yoksa bundan da bir sonuç alma ihtimalimiz maalesef zayıftır. Başarısız olma ihtimallerimizde platonik olma olayı, art niyet veya cinsellik gibi sebeplerden dolayı olma ihtimali de maalesef e, vardır. Yani olumsuz neden oluyor? E sevmemiş, istememiş, art niyetli kullanmış. Bu tarz olaylardan bahsediyorum arkadaşlar. Ve ben genelde Davut Yıldızı'nı çok kullanan biriyim. Bilenler biliyor arkadaşlar. Ben düzeneyi Davut Yıldızı üzerinden yapıyorum. Hani üzerinde bir büyü var. O zaman büyüyle ilgili e, var mı yok mu? Tabii bu bir tartışma konusu. Uzun bir hikaye. Hani hangi hocaya giderseniz büyü var deyip sizden maddi menfaat sağlayacaktır. Ama ruhsal anlamda, psikolojik açıdan, yani bu ben değilim artık kendimi böyle anormal hissediyorum ruh haliniz varsa, e, işlerinizin ters gitmişse, ters gidiyorsa, hep ters gittiyse bu bir iki işarettir. Zaten üzerine büyü var mı tarzında konu başlıklarım videolarımda var. Buradaki düzenek üzerine bazı işaretler, semboller Arapça, İbranice veya Aramice, Süryani dilinde kullanarak yaptığımız bazı sembollerin insanlar üzerindeki etkisi ve buna göre değişiminden bahsettiğimiz bu olaydır. Hani e, büyü bozmak için de bu metotlardan çok fazla kullanabiliyorum. Anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Ee, iyi bakın kendinize. Görüşmek üzere değerli dostlar.